İhtiyaç. Şimdi arkadaşlar bugün ihtiyaç nedir? Özellikleri nelerdir? Kısaca onu göstereceğim. Şimdi ihtiyacın tanımını şöyle bir girecek olursak, karşılandığında size haz, mutluluk veren, karşılanmadığında ise acı, üzüntü, elem gibi her türlü duyguya biz ihtiyaç diyoruz. Şimdi o zaman bir şey satın aldığımız zaman veya bir şey elde ettiğimiz zaman bize mutluluk veriyorsa ya da bir şeyi satın alamadığımız zaman bize üzüntü veriyorsa bunların hepsi bir ihtiyaç. Oldu. Mesela gittik bir alışveriş yapacağız. Ee, bir mağazadan indirimli bir takip ettiğimiz bir tişört vardı. Tam onu satın alacağız. İndirime girmiş. Ama bedenimizi bedenimize göre bulamadık. İşte ne oldu? Acı ve üzüntü hissettik. Ama bu bedenimize göre bulduk ve fiyatı da uygundu, aldık. Yine ihtiyaç oldu. Yani bu durumlar mutluluk veya acıyla ölçülebiliyor. Oldu mu? Peki ihtiyacın özellikleri nelerdir? Şimdi ihtiyaçlar birincisi kesinlikle sonsuzdur ihtiyaçlar ve süreklidir. Yani e, doğduğumuz itibaren başlar sürekli artma eğilimindedir. İkincisi özellikle buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Banka sınavlarında, banka sınavlarına giren arkadaşlar özellikle bunu değiştiriyorlar. Tüm toplumlarda ihtiyaçlar aynıdır yazar. Hayır değildir. Tüm toplumlarda ihtiyaçlar birbiriyle aynı değildir. Şöyle anlatayım basit bir örnekle. Demek ki ihtiyaçlar da toplumdan topluma farklılık gösterebiliyor. Bazı kitaplar böyle yazılıyor. İhtiyaçlar toplumlarda aynı değildir. Neden? Mesela biz e, domuz eti yemiyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Bir Müslüman domuz eti yemez. Veya biz e, Kurban Bayramı'nda e, biliyorsunuz adak olarak e, kuzu, işte benzeri büyükbaş, küçükbaş hayvanlar kesiyoruz. Ama gidip bunu Hindistan'da kesmeye kalksak, Hindistan'da inek kutsal bir hayvan, bunu yapamayız. Anlatabiliyor muyum? Yani demek ki tüm toplumlarda ihtiyaçlar aynı değildir. Tüm toplumlarda ihtiyaçlar aynı dersek kesinlikle yanlış olur. O zaman buna dikkat edeceğiz. Bir de şiddeti bakımından ihtiyaçlara ayırıyoruz. Bakın şiddet. Mesela bazı ihtiyaçlar diyoruz. Hepsi demiyoruz. Şiddetleri bakımından tatmin edildikçe azalır. Bazı ihtiyaçların tatmin edildikçe şiddeti ne oluyormuş? Azalır. Mesela karnımız acıktı, yemek yedik. O mesela ne oluyoruz? Doyuyoruz, hemen kaldırıyoruz. Sürekli yemek yemiyoruz. Ee, oruçtuk, orucumuzu açtık, su içtik. Yani onu belli bir atıyorum ne içebilirsin? İki şişe içebilirsin en fazla veya bir buçuk şişe içebilirsin. Yani küçük pet şişelerinden bahsediyorum. Ee, yani sürekli değil yani bu sürekli artmıyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı ihtiyaçlar. Bunlar o zaman nasıl ihtiyaçlar? Genellikle yemek yemek, su içmek gibi.
Bazı ihtiyaçlarda, dördüncü maddeye bakın, tatmin edildikçe şiddetleri artar. Bazıları azalırken bazıları artıyor. Biz buna bağımlılık yaratan ihtiyaçlar diyoruz mesela. Mesela alkol, hani biraz kötü örneklerden verelim. Sigara, uyuşturucu, değil mi? Mesela daha böyle hani değişik örnek vereyim. Çekirdek. Aa hocam nasıl bir ihtiyaç o? Çekirdek mesela alırsın böyle beş liralık. Onu bitirinceye kadar böyle sürekli yersin. Demek ki bunlar sürekli yani tatmin edildikçe şiddeti artan, hani sürekli içme. İşte sigara da öyle maalesef. İşte önce küçük bir iki taneyle başlıyorsun, bir taneyle başlıyorsun, üç tane, dört tane, beş tane neyse pakete dönüştürüyorsun. Kullanmadığım için bilemiyorum, kusura bakmayın. Alkol de öyle, bana bir şey olmaz deyip başlayıp sonra <laughs> Beşinci maddeye gelirsek ihtiyaçları birbirine ikame edebiliriz. İkameyi göstermiştim. Birbiri yerine kullanılan mallar demek ikame. Bunu unutmuyoruz. Yani daha önce nerede görmüştük? Bir önceki anlattığımda yani detay görmek isteyen bir önceki videoya bakabilir. Burada unutmuyoruz. Şimdi ihtiyaçları bir de şöyle ayırıyoruz. Hemen slaytımdan göstereyim. Heh. İhtiyaçlar zorunlu ve zorunlu olmayanlar diye ayrılırken bir de zorunluyu kültürel ihtiyaçlar diye ayırıyoruz. Yani zorunlu olmayanı kültürel ihtiyaçlardan ayırıyoruz. Şimdi zorunlu ihtiyaçlar belli. İnsanın yaşamını devam ettirebilmesi için gerekli olan hava, yemek, su gibi ihtiyaçlar kesin zorunlu. Ama zorunlu olmayan dediğimiz zaman kültürel ihtiyaçlarda bunun tam bir ayrımı yok kitaplarda. Ama zorunlu olmayan dediğimiz zaman şunu söyleyebilirim. Mesela siz bir işte çalışıyorsunuz. E, işten belli bir saatte e, geri geliyorsunuz. Mesela dersiniz akşam e, işte televizyon seyredebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama seyretmeyip uyuyabilirsiniz de. Çünkü uyku daha zorunlu bir ihtiyaç. Anlatabiliyor muyum? Ama film seyretmek o kadar zorunlu bir ihtiyaç değil. Hani ama mesela diyelim ki yıl sonunda e, yazın bir tatile gideceksiniz. Yani bu tatile dedi ki patron, bak sen dedi istersen yazın kullanma izni, şu tarihte kullan. Ne yapabilirsiniz? Vazgeçebilirsiniz. Yani bu zorunlu değil ama yine de onlar da karşılanması lazım. Ama zorunlu değil. Bir de kültürel ihtiyaçlar var, değil mi? Zorunlu ihtiyaçlar, kültürel ihtiyaçların tam ayrımı kitaplarda yok. E, ayıramıyor bazı kitaplar ama kültürel ihtiyaçlar nedir? İşte insanın e, mesela kendini geliştirmesi, yabancı dil eğitimi alması ya da bilgisayar eğitimi alması ya da spor, e, tenis oynaması, e, işte mesela başka bir şey olabilir, dağcılığa merak sarması, yürüyüşe, gezilere katılması, tiyatro yapması. Bunlar insanın ihtiyaç duyduğu daha çok sosyal ihtiyaçlardır diyebiliriz. İhtiyaçları burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.